bir yerde haydi oynayacak. Demiştim ki e, e, o bu videoda 10 seviye olmamıştı, şimdi 10 seviye olacak. Bir günde oynadı oyunumuzu. Dostum dişi rüyü işlenir. Dostum dişi rüyü e, açılır, işlenir. Dostu gördü indi. Evim göstərimi belədir. Qalan əkilib. Nə olsa gələcəy olsa yaxında. Suxuxu istəmirəm amma. Parda toq toq. dostlar kanalıma abone olup no, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın dostlarım. Dur ne kadar şey var dostlar. Kurayın var. Dostlar, açılır bunlar. qara şeydir. Dostlar, bunlar əkəndə sizə xəbər verəcəm. Dostlar, əkildi. İndi buğda, mısır əkilməyib. Bu əkəndə şeylər cüc Olur dostlar. Az kalmışam. Olmağa. Kaçımı istemiyorum. Eşmedim dostlar. Diye... <laughs> buradan gelip. Ben adam buradan buraya gitmeyeceğim. <laughs> Dostlarım da olur. dostlarımla oynuyorum. Çok şey demek istemiyorum.